Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Kadın sağlığı için düzenli kontroller ne zaman yapılmalıdır? Bir kadın üreme çağında olduğu andan itibaren aslında en az yılda bir kez bir jinekologla görüşmelidir. E, cinsel yaşantı başlamış olsa da olmasa da düzenli kontrollerin yapılması önemlidir. Tabii her yaş grubuna ve her hastanın risklerine bağlı olarak biz farklı testler yapabiliyoruz, farklı şekilde muayeneler yapabiliyoruz. Hastanın yine de eğer normalin dışında, normal akışın dışında belirtileri varsa, yani adet düzeninde bir değişiklik, anormal bir akıntı veya pelvik bölgede bir ağrı gibi farklı belirtileri varsa bu bir yıl süreyi beklemeden de hekimiyle görüşmesini öneriyoruz. E, kabaca yılda bir, genellikle yirmi beş yaş üzeri hastalarda yılda bir gibi düşünebiliriz. E, Pap smear dediğimiz rahim ağzı kanseri taramasını yapıyoruz. Belli aralıklarla H P V taraması yapıyoruz. E, yine yılda bir kez meme muayenesi yapıyoruz. E, kırk yaş üzerinde e, hastalara e, bu meme muayenesine ek olarak e, mamografi, e, meme ultrasonu gibi e, görüntüleme yöntemleriyle de e, taramayı öneriyoruz. kırk yaş altındaki kadınlara da e, meme ultrasonu yapabiliyoruz ve yine tabii ki hastanın riskine bağlı olarak bu taramaya e, programını değiştirebiliyoruz. E, bu şekilde düzenli bir şekilde bir jinekoloğunuz ve bir e, meme ile ilgili doktorunuz, ki bu genelde bir genel cerrah ya da meme radyoloğu olabilir, e, varsa ve kontrolleri, check-up'ları düzenli yaptırıyorsanız e, pek çok e, sorunu biz aslında erken yakalayabiliyoruz ve e, kötü bir şeye dönüşmeden e, engelleyebiliyoruz. E, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler dilerim.